Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size eşyalarımı göstereceğim. Ama ilk olarak yiyecekle bu. Bu ne olduğunu söylerse... Ay, elime bak. Ben bunu nasıl... <laughs> Elimi de batırmak istemiyorum. Sonra sizi bekletmek istemiyorum. Aslında arkadaşlar ben bunu denedim. Hepsi böyle çok ekşi. O yüzden denememek gerek yok galiba. <laughs> Bunu bazı kişiler biliyor. Burası ekşi yok. Ha, ekşi tatlı. Jelibon tatlı bu şeye benzer. Bala benzer. O ekşi. Neyse. Şimdi diğerine geçelim. Bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Neyse. Ona kadar var. Burada İngilizce yazıyor. Şuralarda yazıyor arkadaşlar, göremeyebilirsiniz. Işıktan dolayı. Burada da Türkçeler yazıyor. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Böyle sayılı bir puppet. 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 Şimdi diğerine geçelim. Bu. Ben size iki tane göstereceğim. Yani nasıl mı? Bu gerçek değil. <laughs> Küçük eşyalarımla çıktı. Neyse bunu yakından göstereyim bu. Böyle bir şey. Bu da böyle bir şey. Çok tatlı. Bunu ablamda da var. Ama neli olduğunu bilmiyorum ben. Sizde varsa bu yorumlarda yazın. Neli yani. Çok güzel kokuyor. Ama böyle bir şey.
Ya İngilizce yazıyor ya. Şimdi size bunu herkes biliyor. Eminim ki biliyor. Burada pembe renk, kahverengi gibi bana geldi. Bu mor, bu yeşil ya da işte bu da sarı, bu da turuncu. Aslında video bu kadar değil. Şimdi yeni aldığım Barbie. Şimdi arkadaşlar ama durun. Bir şey yapayım. Geldim. Odamda bir şey baktım. Bu Barbie çok güzel. Yani dışından gösterebilirim. Çünkü zamanımı harcamamam lazım. Böyle aslında bu tarak bunun içinde çıkmadı. Diğer Barbie'imde çıktı. Yani böyle çok güzel. Zamanımı harcamamam lazım. Hem biraz daha Migros'a gideceğiz. Neyse. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi ha bu. Ha, bunlar iki tane var bende. Şimdi arkadaşlar bu çok kötü bir şey oldu. Bu bunun şeyiydi. Bakın şöyle göstereyim. Bakın böyle. Böyle bir şey. Bu elinde tutuyordu bunu böyle. Durun, takabilirim. Annem bunu güya yapıştıracaktı ama yapıştırmadı. Böyleydim. Elinde böyle duruyordu. Baktım pat diye koptu. Neyse ben bunu böyle kullanıyorum. Ama göremiyorum. Ha böyle. Aa bakın ya da böyle kullanabilirdim ama hayır. Neyse. Buna iki tane var demiştim size. O da bu. Aa durun. Diğeri nerede? Bunun diğer şeyi durun. Arkadaşlar. Ama durun. Galiba orada. Evet orada.
Tabii çıkabilirsem. Ay düşeceğim. Düşüyordum. Neyse aldım. Ses duydunuz mu? Belki duymamış olabilirsiniz ama pat diye ses geldi, o da yaralıyordu. Neyse. Bu da böyle bir şey. Ben bunu çok seviyorum. Ay, <laughs> pardon. Kendime çevirmiş. Böyle bir şey. Bunu üzerine koyuyoruz. Bu da onun sulu. Stitch. Ay Stitch nereden çıktı? Cinnamoroll. Stitch aslında... Ha Stitch demişken kimler Stitch seviyor yorumlara yazsın. Bunu böyle koyuyoruz. Bu da çıkabilir bir an. Ama hareket ediyor. Ama neyse. Ay düştü, nazar değdirdim. Bu da böyle. Neyse koyalım. Bu da arkadaşlar son şeyimiz. Bu. Böyle bakın patlatayım. Böyle bir yer. Böyle yapınca arkasında bakın bu var. Pew. Böyle yapıyorsunuz geliyor. Çok. Bunu çalıştırabiliyoruz. Ben açıyoruz. Buradan sesini ayarlıyoruz. Burada 1, 2, 3, 4 tane şey var zamanım var. 1, 2, 3, 4, 4 tane level şey var. Oyun var. Eğer size varsa yani biliyor musunuz bilmiyorum. Neyse. Bye.